Merhaba, pandemi sürecinde e, bu önümüzdeki on üç gün e, sokağa çıkma yasağında beslenme sürecini nasıl değerlenmemiz gerektirdiği hakkında e, size bilgiler vereceğim. E, bu süreçte dikkat etmemiz gereken en önemli nokta tabii ki her zaman olduğu gibi su tüketimimiz olmalı. Artı e, bu zamana kadarki yemiş olduğumuz yiyecekleri çok daha fazla dikkat etmemiz gerekecek. Ölçüleri kesinlikle önceye göre biraz daha azaltmalıyız. Artı bu süreçte benim önerim iki ana öğün ve iki ara öğün yapılması yönünde. Evde tabii ki olabildiğince hareket etmeye çalışırsak bu da yine bizim için büyük bir avantaj olacak. Market alışverişlerine çıkarken bence ev halkı her gün farklı birisi çıkarsa en azından herkesin daha hareketli bir yaşama dahil olmasını destekleyebiliriz. Market alışverişlerine giderken tabii ki en yakınımızdaki markete gideceğiz ama biraz daha uzatabilirsek yolu ya da belki hani binanızın etrafından dolaşarak markete gitmeyi seçebilirsiniz. Artık bilemiyorum ama bir beş dakika daha yolu uzatıyor olmamız yine bizim için büyük bir avantaj sağlayacak. Onun haricinde yeme işleminde daha öncelerde de söylediğimiz gibi akşam yemekleri uyumadan en azından dört beş saat önce bitmesi gerekecek. Son ara öğünümüzü de uyumadan bir buçuk iki saat önce bitirmiş olmaya özen göstermemiz gerekiyor. Bu süreçte eğer su tüketimimize dikkat edemeyecek olursak çay, kahve, bitki çayı gibi sıvı tüketimlerinde biraz daha azalmaya gitmemiz gerekecek. Su bizim için her zaman daha öncelikli olması gerekiyor sıvı tüketimlerinde. Sokak röportajlarında da arkadaş, arkadaşlarımızın sormuş olduğu sorularda e, su tüketiminin ya da suyla işte çorba aynı şey midir gibi sorular sorulmuştu. E, halkın da vermiş olduğu e, cevaplar gerçekten çok güzeldi. E, kesinlikle su ve çorba e, hiçbir şekilde e, aynı e, kategoride değildir. Hepsi e, farklı sıvı gruplarına girmektedir. E, tekrar söylüyorum, su çok önemli. Suyu sade olarak tüketmemiz, içerisine herhangi bir meyve ya da farklı karışımlar ilave etmeden tüketmek bizim için e, bu süreçte e, çok daha sağlıklı olacaktır. Onun haricinde uyku düzeni yine bu süreçte önemli. Çünkü normalde vücudumuzda salgılanan bazı hormonlar belirli saatlerde salgılanıyor. Eğer ki biz o süreçlerde uyku halinde değilsek tabii ki o hormonların salgılanması vücut için büyük bir dezavantaj oluşturuyor ve vücuttaki stresi arttırmış oluyor. Vücudun stresli olması demek yine vücutta yağ depolanmasının artması demek. Onun için bu süreçte su, hareketli bir yaşam ve uyku düzeni dikkat etmemiz gereken en önemli noktalar arasında geliyor. İki ana öğün, iki ara öğün yapmamız gerekiyor. Son ana yemeğimizi Uyumadan dört beş saat önce bitirmemiz gerektiği, son ara öğünümüzü de uyumadan bir buçuk iki saat önce e, bitirmemiz gerektiği konusunda sizleri uyarmak istedik. Umarız bu on üç gün herkese evinde keyifli, huzurlu ve mutlu geçer. Sağlıcakla kalın.